Evet, tüp buzağı budur. Adı, adı üstünde yani e, tamamen genetiği e, bu taşıyıcı annelerden bağımsız, muaf, hiçbir alakası yok. Bunlar sadece taşıyıcı vekil anneler, öyle düşünelim. Bunlar e, tüp içerisinde gelen, sıvı azot içerisinde gelen mikroskobik e, taslaklar.
E, bildiğiniz gibi e, daha önce Haziran yirmi beş Haziran iki bin yirmi bir e, yılında e, biz bu projenin e, başlangıcını yapmıştık, lansmanını. E, o zaman e, Sayın Bakanımız, Komisyon Başkanımız ve diğer misafirlerle birlikte Ahmet Arslan Kültür Merkezi'nde başlatmıştık. E, Allah'a çok şükür bu başlattığımız bu proje bugün sizlerin de e, huzurunda e, ilk meyvelerini almış bulunuyoruz. Bu anlamda e, başta e, çalışma ekibi hocalarımıza tebrik ediyorum. Gerçekten çok e, güzel ve büyük bir iş başarmış oldular. E, bildiğiniz gibi projemizin genel kapsamı şuydu. Biz e, Amerika Birleşik Devletleri Beefmaster Birliği'nden e, Beefmaster ırkı embriyo e, hibe olarak almıştık. E, o hibe edilen e, embriyolar bize Ocak ayında bize ulaştı. Ondan sonra hocalarımız gerekli çalışmaları yaptılar e, ve e, transferlere başladılar. E, bugün de e, çok şükür e, ilk meyvelerini almış olduk. İlk e, üç tane e, doğumumuz gerçekleşti. E, isimleri ilk dişi danamız doğdu. Adını Kafkas'ın Gülü koyduk. İkincisi e, Türk Hava Yolları Genel Müdürü e, yardımcılarından e, Kerem Sarp Bey'in o dönemde bize çok ciddi katkıları olmuştu. Onun soyadını koyduk. Son olarak da e, embriyoları bize Amerika'dan Kars'ta elimize teslim edene kadar ki bütün süreçte bize e, karşılıksız bir şekilde nakliyesini gerçekleştiren Anadolu Hayvancılığın Anadolu ismini koyduk. Bundan sonraki gebeliklerimizde be, e, on beşe yakın bir gebelik e, durumu da söz konusu. Onların da doğumlarını bekliyoruz. E, tekrar huzurlarınızda e, proje ekibinin başı Profesör Doktor Yavuz Öztürkler, Profesör Doktor Cihan Kaçar ve Profesör Doktor Savaş Yıldız Bey ve ekiplerine e, hasreten huzurlarınızda teşekkür ediyorum, tebrik ediyorum. Ülkemize, üniversitemize, bölgemize hayırlı olmasını diliyorum.
E, Türkiye'nin etçi sığır ihtiyacını daha ucuz, daha ekonomik yoldan karşılamanın bir yöntemi olarak takdim edildi bu proje geçen yıl. Neydi amacımız? Türkiye'nin artan nüfusuna, dinamik nüfusuna, e, talebine bir karşılık oluşturmak üzere kırmızı et üretimimizi artırmaya yönelik bir hayvansal üretim projesidir bu aslında. Bunun nasıl e, planladık. Türkiye'de et verimi yüksek yeni bir ırkı, ana babası olmayan, burada herhangi bir soyu olmayan, hatta sadece Türkiye'de değil Asya'da, Kafkasya'da, Orta Doğu'da, e, e, Tayland'ın dışında sadece Türkiye'de e, bunun genetiği yetiştirilecek şekilde bir proje planlandı. Ve Amerika'dan gelen e, bağış embriyolarla bu başlatıldı. Ve amacımız bu değerli ırkın e, buraya e, yaklaşık genomik diyoruz biz buna, yani genetik açılımı, genetik analizi, içeriği belirlenmiş bir damızlık sığırın Türkiye'de e, okyanus ötesi bir gemi transferi veya nakliye olmaksızın, ciddi paralar ödenmeksizin, nakliye parası sadece bir konteyner yirmi beş bin dolar ve test masrafları inek başına üç bin dolardır. Biz bu masrafları aşarak sadece beş yüz dolar, yedi yüz dolar civarında embriyo başına bir masraf harcayarak eğer satın alacak olursak bunları getirip burada kendi taşıyıcı hayvanlarımıza, gördüğünüz gibi bunlar tamamen kendi ırklarımız, kendi üniversitemizin anneleri bunlar. Bunları taşıyıcı olarak kullanarak o embriyoları bunların döl yatağına vermek suretiyle bunları saf bir şekilde doğurtuyoruz. Mesele bu. Yani suni tohumlama değil bu. Suni tohumlamada yarı anneden yarı babadan gelen bir kan var. Ama burada saf kan gördüğünüz gibi normalde dediğim gibi çok yüksek paralar vererek ciddi masraflar harcayarak buraya biz bunu okyanus ötesinden getirdiğimiz zaman ciddi bir döviz akışımız oluyor yurt dışına. Ama o döviz akışını azaltmak, hatta minimize etmek, belki birkaç jenerasyon sonra ortadan kaldırmak için e, yeni bir e, biyoteknolojik girişimle, yöntem değil de Kars'ta yeni bir, hatta Türkiye'de de bu şekliyle sadece donmuş embriyo getirterek bu damızlık sürüyü oluşturma projesi olarak bu gündeme geldi ve biz üniversite olarak bunu üstlendik. Ekibimiz başardı. İlk doğumlarımız başladı. Bunları e, basınımızla, Kars yerel basınıyla ve kamuoyuyla paylaşmak istedik. Ama doğumlarımız devam edecek çünkü e, ikinci gruplarımızda, üçüncü gruplarımızda gebelikler var. Yaklaşık on beş tane buzağı daha bekliyoruz. E, ilerleyen zamanlarda yine gelişmelerden sizi haberdar edece- edeceğiz. Beefmaster ırkıyla ilgili ufak bir e, bilgi vereyim isterseniz.
Şimdi Beefmaster ırkının çok önemli özelliklerinden biri genetik özelliğini yüzde altmış üç oranında yavrusuna geçiriyor. Bakın bu çok ciddi bir rakam. Yani melezlemede genetik. Peki genetik özellikler içerisinde ne var? Küçük doğuyor, hızlı büyüyor. Günlük bir buçuk kilogram besi artışı var. Limuzin gibi, limuzin gibi besi ırklarıyla melezlediğiniz zaman Polonya'da yapılan bir çalışma bu. Günde iki nokta dört iki buçuk kiloya yakın et artışı var. Bu birinci çok önemli özelliği. İkinci, e, ette lezzeti oluşturan, biftekte özellikle lezzeti oluşturan mermerleşme var. Bu mermerleşme özelliği bunlarda çok yüksek ve bunu bu yüzden Angus yetiştiricileri bu ırkı alarak melezliyorlar ve hayvanlarında et kalitesini, lezzeti, mermerleşme kalitesini artırıyorlar. Üçüncüsü, bu hayvanın yarı ırkı Asya ırkıdır. Yani yüzde ellisi Brahma'dır. Brahma nedir? Bir Asya ırkıdır ve bütün hastalıklara dayanıklıdır. Özellikle kan hastalıklarına ve her koşulda, sıcakta, soğukta, nemde, tropikal iklimde çok rahatlıkla adaptasyon yeteneği olan, yaşayabilen bir hayvan ırkı. Doğurganlığı çok yüksek, doğurganlığı çok yüksek artı e, e, bir de e, doğum, kolay doğum oranı yüksek. Yani kolayca doğuyor. Nitekim bizim hayvanlarımız da çok kolay doğdular bunları. Küçük doğuyorlar ama çok hızlı büyüyorlar dediğim gibi. E, e, bu özellikleriyle gerçekten e, Polonya'da, İtalya'da, İrlanda'da, İngiltere'de ve Tayland'da e, çok ciddi talep oluştu. Ve onlar şu anda bu sürülerini büyütüp bizlere sperma, embriyo satmak istiyorlar. Ama biz de diyoruz ki bizim zaten kendimizin oluşturduğumuz bir çekirdek sürümüz var. Gelecek vaat ediyoruz. Erkeklerimizden sperma üretmeyi planlıyoruz. Dişilerimizden embriyo üretmeyi planlıyoruz. Amerika'da bunların sperması yirmi ile yüz dolar arasında değişiyor. Bir, bir sperması. Çünkü genetik özelliğine ihtiyacı var yetiştiricilerin ve herkes e, e, bu etçi sığır ırkını sürüsüyle melezlemek ve e, bir ciddi bir et artışı e, sağlamak istiyorlar. E, Ekim ayında yaptık ilk transferlerimizi. Geçen Ekim ayının sonunda yaptık. Gelişim özelliklerini inceleyeceğiz. Zooteknik özelliklerini inceleyeceğiz. Bunların çevreye, bizim bölgemize uyum hızlarına, uyum durumlarına bakarak e, aynı zamanda yetiştiricilerimizi bilgilendirecek arşiv bilgi toplayacağız. O arşiv bilgileri hem üniversitemizle, hem yetiştiricilerimizle, hem öğrencilerimizle ve kamuoyuyla paylaşacağız.
E, Profesör Doktor Cihan Kaçar, Veteriner Fakültesi Doğum Jinekoloji Anabilim Dalı'nda öğretim üyesiyim ben.
Tabii, e, biz embriyo transferini, tabii hocamızın da söylediği gibi peyderpeyi yapmaya başladık. Yavruları aldık. Yavruların bakımıyla ilgili tabii ne yapmamız gerekiyor? Doğum sonrası hemen bir kolostrum dediğimiz ilk süt, ağız sütü, onu mutlaka içirmemiz gerekiyor. Hem de hemen doğar doğmaz içirmemiz gerekiyor. Çünkü kolostrum özelliğini on iki saat sonra kaybediyor. yüzde elli immünoglobulin dediğimiz içerisindeki antikorlar, yani hastalıklara karşı buzağları koruyacak olan bu antikorlar azalıyor. Dolayısıyla hemen biz bunları verdik yavrulara. Daha sonra hemen göbek bakımlarını yaptık. Ee, yine hastalıklara karşı immün serumlar, serum uygulamalarını yaptık. Annesinin e, bakımını, annesinin takibini yapıyoruz. Memede bir sıkıntı var mı ona bakıyoruz. E, akıntısı var mı? Bunları kontrol ediyoruz. Yem yeme durumu nedir ona bakıyoruz. Dolayısıyla bizim kontrolümüz altında e, bu hayvanları her türlü bakımını gerçekleştiriyoruz.
Yılda ne kadar e, üretim düşünüyorsunuz?
Şöyle biz e, aslında embriyolarımız var hala bir on tane civarında. E, burada işte sezona bağımlı olarak biz bu işleri yapmaya çalışıyoruz. Yani sezonda işte çayır, çayırın bol olduğu, özellikle bu çayırda beta karoten dediğimiz A vitamini ön maddesinin yüksek olduğu dönemde vermeye çalışıyoruz ki gebelik oranları yüksek olsun. Yani bu da işte Haziran ayına falan denk geliyor. Diğer aylarda yaptığımız zaman gebelik oranında düşme olabiliyor. Vücut kondisyon skoru değişebiliyor hayvanların. Zayıf olabiliyor veya çok şişman olabiliyor. Biz standart, yani optimum dediğimiz şartlara getirip inekleri o şekilde yılda bir defa vermeye çalışıyoruz işin gerçeği.
Merhabalar, hoş geldiniz. Ben de e, proje ekibinden Profesör Doktor Savaş Yıldız, Döllenme ve Suni Tohumlama Anabilim Dalı öğretim üyesiyim. E, Yavuz hocamız e, ve Cihan hocamızın e, söyleyeceklerinin üzerine e, herhangi bir e, sözüm yok. E, sadece e, emeği geçen herkesin e, eline sağlık diyorum.
İlk, ilk embriyolar e, yirmi iki Ocak'ta Türkiye'ye geldi, Kars'a teslim edildi. Kafkas Üniversitesi'ne Anadolu Hayvancılık tarafından. E, ilk transferleri biz on dokuz Ekim e, ve yirmi Ekim tarihlerinde e, üniversitemizde e, iki bin yirmi bir tarihinde gerçekleştirdik. E, ve ilk doğumumuz on beş Temmuz Cuma günü gerçekleşti. E, ondan sonrakilerde üç dört gün arayla e, doğumlar gerçekleşti. Şimdi bu proje eğer e, dediğimiz gibi verileri hayvan yetiştiricileriyle paylaşacağız. Biz burada bunların e, zooteknik bilgilerini toplayacağız. Onların e, uygulayacağı pratik bir e, duruma dönüştürdükten sonra onlara çağırıp burada bilgi vereceğiz. Hepsini bu konuda eğiteceğiz. Bunları onlara ayrıca tanıtacağız. Ve ondan sonra e, bunların spermasını dondurarak çiftçilere tohumlama, suni tohumlama yoluyla kendi hayvanlarına uygulamalarını sağlayacağız. İsteyen de olursa burada embriyo da üreteceğiz. O embriyoları da yine götürüp onların uygun gördüğü talepler ölçüsünde hayvanlara nakledeceğiz. Ee, bu tabii ki kısa vadede olabilecek bir şey değil. Orta vadede ilk beş yıl içerisinde gerçekleşecek bir e, durumdur. E, ama uzun vadede de ülke hayvancılığına çok ciddi katkıları olacağına inanıyorum. Orta vadede ilk e, şeylerini, spermalarını melezlemede kullanabileceğimize inanıyorum. Evet, tüp buzağı budur. Adı, adı üstünde yani e, tamamen genetiği e, bu taşıyıcı annelerden bağımsız, muaf, hiçbir alakası yok. Bunlar sadece taşıyıcı vekil anneler, öyle düşünelim. Bunlar e, tüp içerisinde gelen, sıvı azot içerisinde gelen mikroskobik e, taslaklar. Biz o taslakları e, getirip e, hayvanlara transfer ediyoruz ve normal gebelik süresi içerisinde iki yüz seksen günlük bir gebelik e, döneminden sonra doğumlar gerçekleşiyor.
Bu komisyon başkanımızın da nakil sürecinde bayağı bir zorluklar yaşadık. Ee, o çok kritik noktalarda ciddi dokunuşları oldu. Yoksa embriyomuz geldiği gibi Amerika'ya geri gidecekti. E, havaalanından e, tabii Tarım Bakanlığı'ndaki bürokratik süreçlerde de çok ciddi katkıları oldu. Her iki vekilimizin de. Onlara da hasreten teşekkür ediyorum huzurlarınızda.